Hoş geldiniz balıklar, yükselen balıklar. Haftalık burç yorumları için birlikteyiz dostlarım. Bütünün hayrına olmasına niyet ederek hemen çekelim kartlarımızı ve yorumlamaya başlayalım sevgili balıklar. Değişik bir hafta sizler için olacak gibi duruyor. Evet sevgili balıklar, şimdi öncelikli olarak e, hatırlatmamı yapayım. Aylık burç yorumlarınızı kanala yükledik. Eğer dinlemediyseniz açıklamalar kısmından tıklayarak dinleyebilirsiniz. Ee, bazı hayatınızda böyle gelişmeler olabilir bu hafta. Böyle değişik şeyler olabilir. Böyle hani ipin ucunu kaçırdım gibi hissediyor olabilirsiniz. Hayatınızın direksiyonunda sizin olmadığınızı düşünüyor olabilirsiniz ama yani böyle elinizden gelen çok da bir şey yok. Bunun farkına varmalısınız. Hani böyle farklı bir seçenek olsaydı da yine olaylar bu duruma gelecek olabilir. O yüzden bir olayla ilgili kendinizi suçluyorsanız, kendinizi yıpratıyorsanız, kendinize öfke duyuyorsanız lütfen bundan vazgeçin. Geceleri uykunuzu kaçıracak kadar o düşüncelerden e, bırakmanız lazım. Çünkü bunlar size zarar veriyor olabilir sevgili dostlarım. Bir ticaret planlıyorsanız, bir iş içindeyseniz, bir para kazancı için bir yeni bir girişimde bulunuyorsanız şu zaman doğru bir zaman olmayabilir. E, ya da belli başlı aksaklıklar yaşanabilir. Bu aksaklıklara karşı da öngörülü olmanızda fayda var. Yani hani bir para, oradan gelecek bir parayla ilgili bir şey yapacaksanız bazı aksaklıklar çıkabilir. Önceden e, önleminizi almanızda fayda var. Eskiden gelen e, bir konu gündem olabilir. Yani üstünü kapatmış olduğunuz bir konu, eskide kalmış bir konu tekrar gündeme gelebilir. Bu gündeme gelmesi iyi anlamda. Şöyle eskiden yaşanan, hani mesela lise arkadaşlarınızla buluşacaksanız, hani ilkokul arkadaşlarınızla buluşacaksınız gibi düşünün. Hani o eskideki masum, mutlu olduğunuz zamanlara gittiğiniz, hani o e, masumiyeti hissettiğiniz, andığınız e, bir şeyler yaşayabilirsiniz yani bu hafta. Öyle güzel bir duygu düşüncesine girebilirsiniz. E, burada şöyle e, sevgili dostlarım, e, bazı olaylarla ilgili a, hızlı bir çözüm bulmanız gerektiğini düşünüyor olabilirsiniz. Bazı olaylar yaşanacak ve bu olayı hızlıca çözmek istiyor olabilirsiniz. Lütfen her şeyden önce dikkatli olmanızda fayda var. Çünkü hızlı geçmeye, hızlı e, çözmeye çalışırken aslında yanlış adımlar atabileceğinizi söylüyor kartlar. E, yani yağmurdan kaçarken doluya, doluya tutabilirsiniz diyor. E, hızlı adım attığınız için, dikkatsiz olduğunuz için, dikkatsiz olduğunuz için farklı Ee, mesela imzalamamanız gereken bir sözleşme imzalayabilirsiniz. İnanmamanız gereken birine inanabilirsiniz. O yüzden lütfen sakin olarak yeni bir şeye başlayacaksınız. Bir karar alacaksınız. Sakin bir şekilde e, yapmanızda fayda olacaktır. Bir de herkese yararınız var. Bir de kendinize yararınız olsun sevgili balıklar. Gerçekten bakın diyor ki boş ver artık başkalarını. Biraz da kendine odaklan. Biraz da kendini destekle. Herkesi destekleye destekleye insanların haline böyle hani onunla iyi davran. Bunun psikolojisini düzelt. Ona destekle. Ona para ver. Ona borç ver. Yani insanların dertleriyle uğraşmaktan kendi dertlerinize çözüm bul sıra gelmiyor. Ve artık her şeyi bırakıp kendi e, olaylarınıza, e, kendi sorunlarınıza, kendinize, kendi belki yeni başlangıçlarınıza, kendinizin fikirlerine odaklanmanız, kendinizi desteklemeniz gereken bir süreç sevgili dostlarım. Şimdi ikili ilişkilerle ilgili bir kart seçeceğim. Bakalım ikili ilişkilerle ilgili gündeminiz ne bu hafta? Umut, iyimserlik, her şey yolunda. İkili ilişkilerle ilgili bir problem yaşadığınız bir haftadaysanız, bazı şeyler kötü gittiğini düşünüyorsanız her şeyin düzeleceğini, her şeyin yoluna gireceğini, güzel gelişmelerin yaşanacağını söylüyor. İlişkisi olmayan bir balık burcuysanız da ikili ilişkilerle ilgili bir umutun olduğunu söyleyebiliriz. İyimser yaklaşın olaylara diyor. Haftalık mesaj kartımızı da çekelim. Gece gündüz kartı çıktı sevgili dostlarım. Karanlığın ardından doğan güneş, eşitlenmek, dengeye gelmek, eril ve dişil denge uyumu. Gerçekten kötü bir süreçten geçtiğinizi düşünüyor olabilirsiniz. Kaygılarınız olabilir, endişeleriniz olabilir ama en iyi zaman doğan güneş, biliyorsunuz ki en karanlık zamanda, o zifiri karanlıktan sonra doğandır. Hemen güneş doğar. En karanlık andan sonra güneş doğar. O karanlık andan geçiyor olabilirsiniz. Güneşin doğması çok yakın. Bunu bilin, buna inanın. Her şey dengelenecek ve güzel gelişmeler yaşanacak sevgili dostlarım. Beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Tütsüyü de bitirerek videoları da bitirmiş oluyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın sevgili dostlarım.